Arkadaşlar hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere bizler ehliyet sınavı hazırlık ve çalışma sorularını çözüyoruz. Deneme sınavlarımız oluyor. Birebir çıkmış sorular, canlı yayın soru çözümleri, nokta atışı sorularımız ve 100 tam puan alanlardan da oluşan bir gurur tablomuz var arkadaşlar. O gurur tablomuza bir kişiyi daha ekledik. Fatih arkadaşımız, hocam aralıksız bir haftadır sabah akşam demeden çalıştım ve tam puan aldım. Çözdüğünüz soruların neredeyse birebirleri çıktı. Size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. Bir de küçük bir isteğim olacak. Kanalımıza katıl butonu açarsanız size destek olmak istiyorum. Çok kişilerin videolarını izledim fakat hiçbiri sizin kadar açıklayıcı ve kafada kalır şekilde olmadı. Çok teşekkür ediyorum diyor. Fatih arkadaşımızı buradan tebrik edelim. 100 tam puan almak gerçekten de çok güzel bir haber arkadaşlar. İnşallah sizler de 100 tam puan alarak gelirsiniz buraya. Bana diyorsunuz ki hocam 70 alsam yeter. 70 almayalım arkadaşlarım. Her zaman hedefimiz daha yüksek olsun. Daha güzel puanlarla hatırlayalım ehliyet sınavını. Kanalımızdaki soruları olabildiğince çok çözmeye çalışın. Ne kadar çok soru çözerseniz sınavda benzer birebir o kadar çok soru yakalayacağınızı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.